Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Mortal Kombat'a devam ediyoruz. Neden video gelmedi onu söyleyeyim. Gençler, Mortal Kombat data hatası verdi. Yani ben bunu şimdi düzelttim, videoyu çekmeye başladım. O yüzden o zaman video gelmedi. Şimdi hangisinden devam edelim? 97 ruhumuz vardı. Diğer videoda 35 ruh almıştık şunu. Şundan 35 ruh almıştık. Şu Silver Pack'i deneyesek mi acaba? Oo, bu en güçlü. Yine öyle bir şey gelirse yaparım. Şimdi Faction Wars'ta biraz savaş yapak. Ve kule bitmişti. Battle Mode'dan mı ilerleyek? Faction Wars'tan mı? Faction Wars'a girek. Kaç gündür girmiyoruz Faction Wars'a. Beşli savaştan girelim. Ha doğru. Şuradan takımımızı yapak. Ve yakın zamanda bu video dışında diğer video geldi mi büyük ihtimalle neydi? İkinci peki açmış olurum. Üçüncü peki açmış olurum, gold peki. Hatta diğer videoda yaparım. Bence yok. O kadar şey değil. Şimdi gidip video izlemeyeceğim. Oo, Jason Voorhees. Ölümsüz bu. Bizim Sub-Zero'nun gibi özel gücü var. Bilmeyeniniz yoktur zaten. Şimdi başlayak. Hadi kardeşim. Kardeşim, kardeşim, kardeşim. Kardeşim. Tamamdır. Fight. Kabak kafayı ilk önce şuradan dövek. Kabak kafa. Abi gözüm parıldı ya kafasından ya. Ya sen de mi bloklamayı öğrendin? Allah. İşlemiyor aga, işlemiyor. İşlemiyor. Biraz Sub-Zero döveceğim ben. Pat. Böyle hiç yapamıyorum bu Sub-Zero'yu ya. Dikkat. Aa. Öldü. Combo yedi, öldü. Hiç vuramadım lan. Ama neyse, bu silver karakter olduğu için sıkıntı yok. Yani son gold pack'i de açıp bütün şey takımımızı gold karakter yapak yani. Bir tane karakterimiz var. Ondan da Raiden çıkarsa şaşırmayın amına koyayım. Tabi tabi. Şaşırmayın yani. Çıkabilir. İmkansız diye bir şey yok.
300 rubimiz var. Biriktireceğim ben Ruby'ni. Rublinsi. Ruby diyor. Ben çünkü Türkçe söyle. Andı. Karşıdakiler güçsüz, Reptile Kenshi falan var. Ama Kenshi çok sıkıntı ya. Kenshi. Ama yine de döveriz biz. Hadi kardeşim. Kaçsın. Kaçsın kaçsın. Tamam. Şimdi Kenshi kolay lokma. Sub-Zero alıyorsun dövek. Canı gidiyor mu? Gidiyor. 71 vuruyoruz. 235 vurduk. İşin saçma olanı. Benim normal kritiksiz vuruşum. Normal kritik vuruşumu geçti yani. Normal vuruyorum 235. Kritik vuruyorum 145. Yok böyle bir şey ya. Bak 230 vurdum. Oo. Gel baba. Çat. En iyi özel gücü bunun ya. Bunun üçüncü özel gücünü denemedik hala da lan. Oğlum ben hala da ikinci özel gücü var zannediyorum. Hadi kardeşim. Heh. Scorpion'u niye takıma koymuyoruz bilmiyorum. Sonya Blade kaldı orada. Allah öldürecekler lan. Oğlum onun canı ne oldu? Kim vurdu lan sana? Allah. Tam son duasını edip bunu. Aa! Bunu unutmadık. Tabii ki de bunu unutmadık. Unutmadık diye ama amına koyayım unuttum unuttum. <laughs> Öldüm zannettim lan birden. Birden karakter doğunca anladım. Daha demin diyordum bunun Jesse Wars gibi özel gücü var. Şimdi unutmuşum onu. Tamam. Bu Faction Wars'tan 15 Ruby verdi. Ruby'ler çok önemli. 1600 yapıp ya Sub-Zero'nun ikinci özel gücü de 6 kere vuruyor. 6 kere. Kardeşim, kardeşim. Kimler gelecek kardeşim? Evet. İki tane Kung Lao var. Bu takımı alırım, Scorpion'u parçalarım. Ama ben bir vicdansız değilim. O yüzden acı çekerek öldüreceğim. Ben ne biçim <laughs> oyun çocuğum ya. Ya benim kafa uçtu uçtu. Tamamdır. Gel sen. Pat. Normal Scorpion'da böyle ateş özelliği yok ya.
Çat çat. Popot. Yokladım mı lan? Hı. Tamamdır. Sonya Blade'le döveceğim bir kere. Öldür öldür, sıkıntı yok, öldür. Öldü vallahi öldü. Bir Scorpion bari 3. özel gücünü atar. Hala daha kurduğum hayale bakar mısınız be? Scorpion 3. özel gücünü atmak. Abi kurduğum hayalden daha büyük bir şey yok. Hadi bakalım. İnşallah yapabiliriz. Gençler geldim, çok az kaldı. Vurmayacağım. O bana vursun. Ölüyor o zaman. Ölüyoruz. Tamam. Atıyorum. Ha! Çok. Sonunda attık be. Konuşmuyorum, bu animasyonu izleyin. Zaten animasyon bitti. Sonunda attık abi. 5000 vurduk. Tamamdır. Yüklen kardeşim. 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 Heh. Özel güç atarak adamı öldürdük. Hadi bakalım. Oyun Master. Adam kaç level lan? 18 abi. Nasıl oluyor bu? Hiç anlamadım. Ben yine beleşe bir şey almıyorum yani. Ben yine beleşe ruh alıyorum. O almıyordur. Oo, Erlen Black var. Bu karakter çok güzel lan. Bana çıksın. Şom ağzımı açtım, şimdi bana çıkar. Ya belli olmaz. Ama ne çıkarsa çıksın ben zaten tatmin oldum. Tatmin oldum. Sonya Blade çıksın. Hadi Jax Briggs çıksın. Jax çıksın. Söyleyemedim. Onlar çıksın abi. Olur. Olur. Allah belamı versin ki olur. Yeter. Ama Raiden çıkarsa da olur. Ama Scorpion var zaten. Bir de üstüne Sub-Zero çıktı. Bence bu mükemmel bir şey. Yani bu en şanslı hesabım bu yani. Amına koyayım. Data hatası yediğim için oyunu silecektim lan, sonra araştırayım dedim YouTube'dan. Geldim yaptım. Hadi bakalım. Oo. Üçüncü özel gücü yine atar mıyız? Bilmiyorum. Belki atamayabiliriz. Oo, şekiliz baba. Babuş sekiri. Şekiliş. Sekiri. Tamam ben konuşmayayım da. Öldü lan. Dalga geçiyorduk, adam öldürdü lan. Gel sen öl. Ölmedin ama iyi, yine canını azalttık. Hemen şuradan Sub-Zero'ya geçeyim. Nasıl öldün lan? Tek el yapayım. Tamam.
Çok vuruyor ya. Oha. Ama yine de şeyimiz var bizim. Öldüğümüzde yeniden doğabiliyoruz. Bu özellik işte. Şimdi pat pat. Sana yine bunu atacağım. Pat. Tamam, öldü. Bitti. Scorpion olmadan da Sub-Zero tokatlıyor yani. Ama Raiden çıksa daha iyi. Raiden'ın komboları elektrik atıyor. Ve mükemmel bir şey. Arkadaşlar son savaşımızdayız ve lan Jax Briggs'i amına koyayım, yeminle gold karakter gördüm lan. Kung Jin var karşı tarafta. Diğer tarafta Kung Lao var. Abim Jax Briggs, senden intikamımı alacağım lan. Diğer videoda acı çektirdin bana lan bloklayarak. Abi gel şimdi bu Scorpion'u yen. Şimdi arkadaşlar altta garip garip şeyler yazıyor. Açarım şimdi çeviriyor. Garip bir şey mi bakayım ya? Bakarım. Oo. Acaba bunlar gerçek adam mı lan? Bot da olabilir lan aslında. Araştırmak lazım. Bilenler yoruma yazsın. Scorpion. Adam da Scorpion totem yapmaya çalışmış ama totemi işe yaramamış. Jax Briggs'e atacağım lan onu. Özel gücümü. O kadar intikamımı alacağım lan ondan. Abi çok sinirliyim ona. Hadi bakalım. Üçüncü özel güç niye yavaş yavaş doluyor? Senin okun yaşı işlemez bize. Bak. Sen geç karşı takıma. Yoksa gebereceksin sen şimdi ellerimde. Oğlum geçirsene ha. Kullan geçsin. Kullan. Tamam, ölüyoruz. Tamam. Üçüncü özel güç doldu. Ölmek istemiyorum son saniyede. Tamamdır. Al gel sen. Arkadaşlar Jax Briggs'ten de intikamımızı alıyoruz. Ama animasyonlar mükemmel ya. Victory. Kardeşim, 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 hadi kardeşim, kardeşim, kardeşim. Kardeşim, kardeşim, kardeşim. Taktım ben de kardeşim amına koyayım. Gireceksen gir kardeşim. Yoksa girmeyeceksen ben gideceğim. Yeah. Kaç dakika oldu video? 11 dakika. Tamamdır. Sıkıntı yok. Oo. 3 seviye oldu.
Tamamdır. Başka bir şey vermeyecek misin? Tamam. Ben inbox'tan bari bir şey ver. Ben de dilenci gibi bekliyorum da şunları unuttum. Tamam, şunu açayım ben. Gidelim şunu açalım. Tamamdır. Ruh veriyor bundan da. Allah razı olsun. 3 ruh ver. Tam 100 olsun. Lütfen 3 ruh ver. 3, 2 ruh verirse küfür ederim. Abi bundan bir ruh verme bari. Gider şimdi bir ruh verir. Sen kime küfür ediyorsun der. Hadi kardeşim. Oo, bu bizi bekletirse. Çıkacağım şimdi oyundan ha. Gençler bu oldu mu gel. Gençler karşıma böyle ekran geldi. Error verdi. Oh dedim. Ha verdi verdi. Tamamdır. Oo, Surgent verdi lan. Ya var bende zaten. 210'dan acaba neye yükselecek? Aa, çok yükseldi. Şimdi girek buna Cutbacks. Oğlum şundan açasım var da ona oraya kadar ruh biriktirmek istemiyorum. Üçüncü gold karakteri yaptığımızda onu açacağım lan arkadaşlar. Açmazsam da kanalı kapatacağım, kanalı. Arkadaşlar lan sabahtan beri söylemeyi unuttum. Arkadaşlar özel video gelecek yakında. Özel. Yani orada da yüzümü göstereceğim. Facecam. Bir facecam video çekmiştim. Ay, video yükleyemedim. Ama olsun. Bronze pack. Yine böyle bekleteceksen hiç yapmayak biz. Ha. Tamam, açıyoruz. Gold karakter açtığımda da böyle olursa küfür basarım. Oyun dondu. Ya. Kardeşim oyun dondu. Kardeşim niye açmıyorsun kardeşim? Lan niye buradan geliyoruz? Dur şimdi açmışız. Ne çıktı lan? Karakterden de bizim alamayacağımız, gidip 150'likten açabileceğim şeyler var. Burada da bedava ruh şeyi var. 3 ruh verseydin keşke lan. Şimdi mi açıyoruz ha? Sonunda. Sonunda düşündüm bizi. Ne çıktı? Kim? Bu ne lan? Ya bunu biliyorum, bunu biliyorum. Elim bıraktı bu. Hadi bakalım. Gir kardeşim. Kardeşim.
Hadi. Ya bizim internet gençler böyle. Ne? Ananın ağzı. Ya yine data hatasını verdim. Boşver. Yine yaparım. Tamamdır. Gençler bir vur. Dur bir. Diğer tarafta ol. Gençler burada video bitiyor. Eğer beğendiyseniz aşağıdan videoyu beğenmeyi ve şu data şeyini yapacağım ben. Yani.